Bugün, üç boyutlu oymacılık ve yapay zekayı bir arada kullanarak derinliği olan güzel lazer projeleri yapmanın yollarını inceleyeceğiz. Lazer sistemlerimiz yıllardır üç boyutlu oymacılık yapabiliyor, ancak yapay zeka yazılımları grafik oluşturmayı çok daha kolaylaştırdı. Temelde iki boyutlu bir grafik, örneğin bir logo veya fotoğraf oymak için lazer, desenin siyah yoğunluğuna göre noktalama oluşturuyor. Üç boyutlu modda lazer sistemi otomatik olarak görüntüdeki gri tonlamalara göre lazerin hızını ve gücünü ayarlayarak oymada farklı derinlikler oluşturur. Bu süreç lazer projeleriniz için harika efektler yaratabilir. Eskiden grafiklerin her parçası için doğru gri tonunu tasarlamak genellikle uzun zaman alıyordu. Yapay zeka yazılımları bu grafiklerin otomatik olarak doğru gradyanlarla oluşturulmasını sağlar. Popüler yapay zeka tasarım yazılımını kullanarak tasarım sürecini adım adım inceleyeceğiz. İşletmeniz için güzel projeleri hazırlamaya çalışacağız. Ücretsiz tasarım kullanmanın faydalarını ve zorluklarını göstereceğiz. Bunları güzel projeler için nasıl kullanacağınızı anlatacağız. Testimizde A I tasarımlarının sihirli bir buton olmadığını anladık. Doğru grafiği bulmak için hala çalışmanız gerekecek ve projelerinize iyi entegre etmek için biraz çaba harcamanız gerekecek. Bu yazılımlarla oynarken bulduğumuz bazı ipuçları ve püf noktalarını ele alacağız. İlk tasarımımızda bir ahşap altlık üzerine üç boyutlu çiçek deseni kazıyacağız. Birçok A I tasarım yazılım içinden en çok beğendiğimizin Microsoft'un Copilot oldu. DALL-E'yi görüntülerini oluşturmak için kullanacağız. DALL-E harika bir yazılım, ancak şu anda onu kullanmak için G P T Plus'a ücretli üyelik gerekiyor. Ücretsiz bir yöntem deneyelim. Hadi aramaya başlayalım. Ne aramak istediğimizi kullanacağımız yazılıma yazacağız. Üç boyutlu bir tasarım, çiçeklerden oluşan kabartma arka plan, gri tonlamada. Kabartma derin oyma anlamına gelir ve grafikte tam üç boyutlu görüntü algısını yaratır. Burada en önemli şey, gri tonlarda üç boyutlu kabartma yazmanızdır. Açıklamanızda yer almalı. İstediğiniz kadar detaylı olabilirsiniz. Önce bunu test edeceğiz ve sonuçları göreceğiz. Copilot bunu bizim için yaratmaya çalışacak. Tasarımları oluşturması bir dakika sürüyor. Burada dikkat çeken bir sorun her şeyin kare olmasıdır. Bazı yapay zeka yazılımları grafik boyutlarını seçmenize izin verir ama hepsi vermez. Bu oldukça etkisiz görünüyor. Grafiklerin kalitesinin nasıl olacağını detaylandırıyorum. Bulacağınız çoğu bu kare tasarımlar olacak. Onları nasıl kullanacağınızda gerçekten yaratıcı olmalısınız. Altlık, bunu kullanmanın harika bir yolu, çünkü tasarımın ortasını kesebiliriz.
Burada dört farklı görüntü var. Hepsinin kendine özgü ilginç özellikleri var. Bu çiçekte kesinlikle ilginç yaprak detayları var. Büyük öne bakan çiçekler var burada. O alanı temel alarak oyma yapacağız. Dört resimden bunu tercih edeceğiz. Sadece buna tıklıyorum. Burada Bas Relief'in grafikte sahte bir görüntü oluşturduğunu görebilirsiniz. Gerçekten güzel bir grafik oluşturuyor. Sağa tıklayıp resmi farklı kaydet diyerek kaydedeceğim. Bunu çiçek arka planı olarak kaydediyorum. Kaydettim. Dosyamızı hazırlayalım. Illustrator kullanacağız. Başka yazılımlar da olur. Grafiğimizi alıp çiçek arka planını yerleştirerek başlayacağız. Bunu koyduktan sonra grafiği ayarlıyoruz. Öncelikle altlık olarak daire çizmeye başlıyorum. Bunu gerçek altlıktan biraz daha büyük yapacağım. dört nokta bir inç. Çünkü bu altlıkların çoğunun boyutları tam olarak tutarlı değil. Bu, gravürün kenarına kadar gitmesini sağlayacak. Şimdi daireyi, arka plan grafiğini seçeceğim. Nesneye gidiyorum. Kırpma maskesi, oluştur. Böylece tasarım dairenin içine konulacak. İçeriği düzenleyi tıklayabilirim. Bu, dairenin içindeki grafiği düzenlememe izin verecek. Boyutunu değiştirebilirim. Ekranda neye benzediğine bakabilirim. Böylece kazıyınca nasıl olacak göreceğim. İstediğim çiçekler ne kadar büyük? Burada daha büyük bir tane istiyorum. Onları hareket ettirebilirim. İstediğim görünüm için çalışıyorum. Küçük resimlerden de biraz eklemek istiyorum. Memnun kaldığımda seçim aracına geçip sayfada tam yerleştireceğim. Yazdırmaya hazırım. Dosyaya gidip yazdır. Epilog laseri yazıcı olarak ayarlıyorum. Ve boyutu özel yapıyorum. Sonra yazdırıyorum. Şimdi Laser Dashboard'dayız. Bu görüntüyü kamerayı kullanarak sürükleyebilirim. Altlığın kenarlarını geçmesini sağladım. Yerleştirmeyi gerçekten kolaylaştırıyor. Buraya gelip ayarlarımı hızla yapacağım. yüzde yüz güç, beş yüz D P I, alttan yukarı kazıma, gelişmiş sekmeye gidip ve üç D modunu seçiyorum. Bu ayarları kaydedeceğim. Ahşap ayarlarını. üç boyutlu oyma ayarını yapacağım. Böylece her seferinde otomatik olarak açabilirim. Lazer yolluyorum.
Copilot'ta bir sonraki tasarımımıza geçiyoruz. Bir dinozor grafiği bulacağız. Kullanmanın iyi yolu. Aslında bir çocuğun yatak odası kapısı için iyi bir tabela olabilir. Yapacağımız ilk şey üç boyutlu tasarım arama olacak. Kabartma arayacağız. Gri tonlama. İyi bir grafik. Beyaz arka planda bir dinozor grafiği. Şimdi arama yapıyorum. Seçeneklerden grafikler var, bunu alıyorum. Harika. Sağ tıklayıp resmi kaydediyorum. Ve bunu dinozor ismini verdim. Hazırız. Herhangi bir grafik yazılımını kullanabilirsiniz. Biz burada laser için popüler CorelDRAW'u kullanıyoruz. Devam ediyorum ve grafik dosyamı içe aktaracağım. Hemen görebilirsiniz ki otomatik olarak oluşturulan bazı tasarımlarda bir sorun var. Gerçekten güzel bir kenarlığı var. Kenarlığın üçte dördü çevresinde. Bu taraf tamamen kesilmiş durumda. Bu nedenle mevcut formatında gerçekten kullanışlı olmayacak. Şekil aracımı seçeceğim. Kullanılabilir kenarlığı çekeceğim. Kullanılabilir kenarlık. Tam olarak orada. Ve bunu grafiklerin etrafında yapacağım. Artık güzel bir kenarlığımız var. Aşağıda küçük bir gölge var. Onu biraz yukarı kaldıracağım. Diğer tarafta da. Tamam, bu problemi çözdüm. Boyutunu küçültüyorum. Tamam, iyi görünüyor. Bir sonraki adımda bunu daha özgün hale getirmek istiyorum. Müşteriye özel hale getirmek istiyorum. Bununla ilgili düşündüğüm şey, çocuk odası kapısı için bir tabela olarak üzerine bir çocuğun ismini eklemek eğlenceli olabilir. O halde bunu deneyelim.
Bir arama yapacağım. Üç boyutlu kabartma. Braden isminin gri tonlamalı resmi. Beyaz bir arka plan ekleyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Biraz olmadı gibi. Arka plan olmadan grafik yapmaya çalışacağım. Bakalım ne alacağız. Tam olarak aradığım şey değil ama burada çalışabileceğim bir şey var gibi görünüyor. Deneyelim. Büyük bir beyaz arka plan göremedik ama etrafında birçok şey var. Ama sol alt köşedeki bu grafik aradığım şey için uygun görünüyor. Grafiğe tıklıyorum. Bunu bilgisayara kaydedeceğim. Harfleri ayırmam gerekiyor. Bu yüzden Bezier aracını kullanacağız. Etrafında bir şekil çizmeye yarayacak. Her harfin etrafında yapıyorum. İlk harf olan B ile başlayacağız. Tıklayıp bir eğri etrafında sürüklüyorum. Düz bir çizgi için tıkladım. Bunlar daha sonra düzeltilebilir. Mükemmel olmasına gerek yok. Ahşapla çalışmanın güzel bir yanı da bu. Kenarları biraz daha tolere edici. Sadece biraz pratik yaparak çok daha iyi yapabilirsin. Tıklayıp sürükleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra seçim aracına geçiyorum. Dış hat seçiliyken kaydıracağım. Dış alanı da seçiyorum. Kesişim seçtim. Üst üste binen alandan bir nesne oluşturulacak. Dış hatları sileceğim. Burada B harfimin seçildiğini görebilirsiniz. Geri alıyorum. Şimdi merkez kısmını kaldıracağım. Bezier aracını kullanıyorum. Biraz kaymış gibi düzelteceğim. Seçim aracını kullanıyorum. Sadece biraz çekeceğim. Eğrimi ayarlıyorum.
Şimdi memnun olunca B'yi yeniden seçeceğim. Shift ile. Bu sefer üstteki alanı kesmek için basitleştire tıklayacağım. Dış hatları siliyorum. Çektiğimde orada bir delik çıkıyor. Tamam, grafiğin etrafında bunu yapmaya devam edeceğiz. Tamam, şimdi metni aldık. Bunu alıp grafiğin üzerine sürükleyeceğim. Ve istediğim gibi ayarlayabilirim. Temelde grafiğin kenarından kenarına alacağım. Örtüşecek şekilde yukarı alıyorum. Artık burada iki farklı gri tonlaması olduğunu görebiliyorum. O yüzden tüm grafiği seçeceğim. Bitmap'e tıklayıp dönüştürüyorum. Gri tonu seçiyorum. Artık grafiğimizde tutarlı bir gri tonlama olacak. Kesmek üzere olduğumuz parçanın etrafına bir çerçeve ekleyeceğim. Ve ortalamaya geçeceğim. Bunu çerçeve içinde yapacağım. En sonunda bu noktaları tıklayıp kenarları biraz kıvrımlı hale getireceğim. Şimdi lazere yolluyorum.
Burada yardımcı pilot ile bir kaykaycının sevdiğimiz bir üç D grafik bulduk. Bunu kaykayın üzerine kazıyacağız. Bu tasarımı bir manzara şekline dönüştürmemiz gerekiyor. Karelerle çalışmak zorlayıcı olabilir. Birkaç numara deneyeceğim. Yapacağım ilk şey dış alanı ortadan kaldırmak olacak. Bunu Bezier aracıyla yapmak çok kolay. Etrafına tıklıyorum. V A I. Grafiğin dışına biraz taşmasına izin vereceğim burada etkileyici bir üç boyutlu görünüm yaratmak için. Etrafında devam ediyorum. Şimdi gidip grafiğin dış kısımlarını seçmek için sağ tıklıyorum ve Power Clip Inside seçeneğini seçin. Bu kesme maskesi fikrini yapmakla aynı. Power Clip'i düzenleyeceğim. Power Clip klibine girdik. İçeri gireceğiz. Grafiği ve bitmap'i seçiyoruz. Bitmap'e dönüştür seçip renk efektlerinden kurtulmak için gri tonlamaya çeviriyorum. Sonra sağ tıklayıp düzenlemeyi bitireceğiz. Ve bunu kapatacağım. Kutunun çizgi hattını oluşturdum. Bunu ekrana yerleştirip istediğim boyuta ayarlayacağım. P'ye tıklayarak sayfaya ortalıyorum. Bir kaykay deseni kazıyacağımız için daha geniş bir tasarıma ihtiyacımız var. Arkasına bir Amerikan bayrağı ekleyeceğim. Çok iyi olacağını düşünüyorum. Birçok bayrak tasarımı gerçekten bayrak gibi görünmediği için. Harika bir tasarım bulmak gerçekten zordu ama işe yarayacak bir tane bulduğumu düşünüyorum. İndirilenlerime dönüyorum.
Grafiğimi alıyorum.
Ve desenimi buraya yerleştireceğim. Taşıyorum. Arka sayfa.
Bir sonraki adımım bu yıldızları çözmek, onlarla nasıl çalışacağım? Gelen bu şekilsiz yıldızları düzeltmeye çalışacağım. Öncelikle yapacağım şey, bunu yaklaşık dokuz buçuk inç genişliğe indirmek. Oldu. Klipsi tekrar kullanacağım. İstediğim yere yerleştirip bakıyorum. Ve bunu sayfanın arkasına göndereceğim. Tamam, bu oldukça havalı oluyor. Şimdi bu yıldızlarla ilgileneceğim. Yerine koyuyorum. Aslında onları Bezier aracını alıp kullanacağım. Yıldızların bulunduğu alanın etrafında tıklayıp sürüklüyorum. Bu etrafında çizmesi oldukça kolay bir tasarım. Bu yüzden hızlı ve pratik. Resmin etrafında döneceğiz. Şeklimi oluşturduktan sonra ilerliyorum. Bir dolgu verdim. Gradient dolgu yapıyorum. üç D efekti. Siyahı daha koyu bir gri tonuna dönüştürüyorum. Tamamen beyaza geçmek istemiyorum. O yüzden onu da ayarlayacağım. Bu renkleri tersine çevirmeyi düşünüyorum.
Tamamdır.
Bunu çok daha beğendim.
Artık buraya tıklayıp açımı değiştirebiliyorum. Bence bu iyi görünüyor. Oradaki dış hatları kapatıyorum. Sabit yıldızımı getiriyorum. Bunu burada Copilot'tan yap. Bulduk işte. Dış hatları kaldırarak bunu düzelteceğiz. Buraya girip yıldızı biraz sadeleştireceğim, etrafında tıklayarak. Tekrar Power Clip yapacağım. Çizdiğim alanın etrafında bir maske yapıyorum. Ve burada tasarladığımız oldukça havalı üç boyutlu yıldızlar olmalı. Bunu küçültüp yerleştireceğim. Buna çok zaman ayırabilirsiniz. Biz bunu mümkün olduğunca hızlı ve kolay yapmaya çalışacağız. Üzerinde fazla zaman harcamadan harika bir tasarım elde edeceğiz. Başlıyorum. Hallettim. Daha sonra bunu her yere çoğaltacağım. Sağa doğru giderken bunları biraz daha küçük istiyorum. Üç boyutlu görünüm için. Derinlik katmak için. Tamam, tüm yıldızları seçeceğim ve onları tekrar edeceğim. Alanı doldurana kadar. Aslında ben biraz daha yıldız ekleyeceğim. Burada biraz aralıklı yıldızlar ekleyeceğim.
En sonunda tüm bu yıldızları toplayıp bitmap'e çevireceğim.
Daha önce
Yaptığım şeklin içine bunları yerleştireceğim. Şimdi buraya çok iyi oturdu. Şekli bozulmamış. Yıldızlarımız var ki bunları kazıyabiliriz. Buradaki grafik bölümünü alıyorum. Bayrağın bu kısmını arka plana taşıyacağım. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Bunu buraya taşıyacağız. Böylece diğer tarafla hizalanacak. Bunu yatay olarak çevireceğim. Bunu arka plana göndereceğim. Görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir yatay tasarımımız var. İçinde birkaç küçük hile daha yapacağız. Daha iyi olması için kaykaycıyı biraz daha öne çıkarmak istiyorum. Bu yüzden
Etrafına beyaz bir kutu çizeceğim.
geri katmana yolluyorum. Kaykaycının arkasında olacak. Arka plan ve oymalarla biraz daha belirgin olacak. Bunu kontrol paneline yazdırıyorum. Bunu altı yüz D P I ile kazıyacağım. Hızı yüzde otuz, gücü yüzde yüz ayarlayacağım. üç boyutlu oymayı tekrar seçeceğim. Lazere yolluyorum.
Bugün epilogunuzla A I, yapay zeka ve üç D kombinasyonunu kullanmanın birkaç yolunu ele aldık.
Lazer sistemimiz ile pek çok ürün üzerine tasarımlar ekleyerek daha satılabilir hale getirmek, Kaykay'da yaptığımız gibi farklı tasarım yöntemleriyle daha büyük bir satış alanı oluşturmak mümkün. Testlerimizden anladığımız kadarıyla yapay zeka tasarımı için çok güvenilir bir çözüm değil ama yine de bugün harika projeler yarattık. Yapay zekanızı ve lazer sisteminizi nasıl kullandığınızı ve ipuçlarınızı paylaşın. Bizi takip etmeyi unutmayın.